Test 18 soru 8'e bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? ABC bir üçgen, AC ve DE açıortay, BD uzunluğu 4 cm, AD uzunluğu 6 cm, DC uzunluğu ise 8 cm olarak verilmiş. Buna göre bizden AE uzunluğunu istemiş arkadaşlar. Öncelikle DE uzunluğu bakın ABD üçgeninde iç açıortay olduğundan dolayı arkadaşlar BD bölü AD oranı 4 bölü 6'dan bakın buraya 2K dersek buraya ne diyeceğiz? 3K. Aynı zamanda arkadaşlar AC uzunluğu ABD üçgeninde dış açıortay olduğundan dolayı bakın 8'in tamamının oranı bakın 6'nın AB'nin tamamının oranı yani 6 bölü 5K'ya eşit olacak. Buradan arkadaşlar 40K eşittir 72'den her tarafı 8'e bölsek 5, 8'e bölsek 9, K uzunluğumuz 9 bölü 5 gelecektir. Dolayısıyla AE istediği için bizden 3 çarpı 9 bölü 5'ten 27 bölü 5 olacaktır. Doğru seçeneğimiz A şıkkı olacaktır.